Evet, bugün sizlerle Dell'in G2722HS model 27 inç IPS Full HD monitörünün kutu açılımını ve incelemesini gerçekleştireceğiz. Şöyle şık bir kutuda geliyor. Bayağı büyük arkadaşlar. Yani bayağı büyük. Ben tabii bunu açtım şuradan. Açıyoruz kutuyu. Kutuyu açtıktan sonra içerisinden montaj evrakı. Daha sonra bir adet DisplayPort. Bir adet de HDMI kablo. Bu çok ince düşünülmüş bir şey. Çünkü bazıları hiç kablo göndermiyor. Bu kablolarda Dell'in kendi kabloları sanırım. Bayağı kaliteli. Yani bu monitör 165 Hz oranına sahip. 165 Hz'i kullanmak için DisplayPort'tan bağlamanız lazım. HDMI'den bağlayınca DisplayPort'u 165 Hz'de kullanamazsınız. Maksimum, yani bilmiyorum, şu an bir şey vermeyeyim size. Bir güç kablosu çıkıyor. Daha sonra buradan garanti belgesi çıkıyor. Dell Türkiye garantili. Evet, E sınıfı enerji tüketimine sahipmiş. 1021 kWh saat. Şuradan ayak çıkıyor arkadaşlar. Bu monitörün pivot özelliği yok. Ama ayarlanabiliyor. Aşağı yukarı yükseltme, alçaltma durumu var. Şimdi ayağı elime aldım. Ayak çok kaliteli. Malzemesi çok kaliteli. Döküm ve ağır bir ayak. Sağlam bir ayak. Orada Nvidia G-Sync yazıyor. Nvidia G-Sync destekliyor. Aynı zamanda da AMD FreeSync Premium destekliyor arkadaşlar. Şimdi AMD'de de şöyle bir olay var. FreeSync Premium var. FreeSync var. Bir de Adaptive Sync var. Bu karıştırılıyor. Bazıları, bazı ürünleri yani Adaptive Sync ürünleri gidip de AMD FreeSync diye yazıp geçiyorlar. Ama bu önemli bir detay. Bu en üst klasmanı olan FreeSync Premium özelliğine sahip. Aynı zamanda da Nvidia G-Sync özelliğine sahip. Bu kutuyu da çıkardık. Buradan bir adet ayak çıkıyor. Evet, bu direk çıkıyor, yani bağlantı direği. Bu da gayet kaliteli bir malzemeden yapılmış. Evet, onun dışında da burada monitörümüz mevcut. Monitörümüzü de açıp bakacağız. Monitör ağır bir monitör, hafif değil. Bu IPS panel arkadaşlar. IPS panel 1 milisaniye 165 Hz özelliğe sahip. Rapid IPS kullanılmış bunda. Yani hızlı IPS dedikleri bir teknoloji. Yani şöyle söyleyeyim, IPS panel mi VA panel mi sorusuna bir cevap verelim. IPS panelin renk canlılığını gördükten sonra VA panel sizi tatmin etmiyor arkadaşlar. O yüzden ben her zaman IPS panel tercih ediyorum. Monitörü çıkarttık. Monitörün genel görünümü çok şık, çok güzel.
Altta sadece Dell logosu var. Kenarları arkadaşlar çerçevesiz, çok ince bir çerçeve var. Bu çok önemli bir detay. Ekranı daha büyük gösteriyor. Arkasına bakalım. Arkasında da gayet modern bir yapı var. Bunu Dell logosu da parlıyor. Ayna şeklinde böyle ışıl ışıl. Şimdi bakalım montajını gerçekleştirelim bunu.
Durdur.
Evet arkadaşlar, montaj ayağını bu şekilde takıyoruz. Evet, bu şekilde takıyoruz. Altta vida var. Çok basit. Vidayı döndürüyoruz. Ya bu ayak çok önemli. Özellikle aşağı yukarı ayarlanabilir monitör çok önemli bir şey. Çünkü artık yani bazıları oyuncu monitörü diye sabit ayaklı üretiliyor. Bu sefer yok ayağımın altına ne koyayım, bilmem ne koyayım falan filan gibisinden. Bunlar tertemiz. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden ayaklı monitör zaten kullanırsanız bir daha ayaksız monitöre şey yapmazsınız yani çok tercih etmezsiniz, öyle söyleyeyim. Bayağı kaliteli bir ayağı var bu arada. Bayağı döküm. Şimdi monitörü buna yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, monitörü bağladım. Bağlantıyı gerçekleştirdim. Şöyle şu şekilde duruyor. Hemen bir oyun açtım tabii ki. Şu an bu Battlefield 2042 oyunu arkadaşlar. Renkler çok canlı. Mükemmel. Yani IPS'in sonuna kadar hakkını veriyor. Bir de oyun başlatalım. Yani VA panelde bu renk doygunluğunu, renk canlılığını alamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ayrıca önemli olan mesele de şu. Hani pikseller belli oluyor. Yani Full HD'de gibi bir şey var. Kesinlikle öyle bir durum yok arkadaşlar. Kesinlikle yani. Ben 80 santim bir mesafeden kullanıyorum. Yani yakından baktığımızda bile yani öyle rahatsız edecek bir durum yok. Şu an telefonun kaydından dolayı ekranda böyle bir dalgalanma görüyorum ben ama şu an şeyde mevcutta öyle bir sorun yok kesinlikle. Bu monitörden ölü piksel falan çıkmadı. Sevindirici bir durum. Zaten öyle bir şey olsa bile Dell hemen değişim yapıyormuş. Dell'in müşteri hizmetleri bu konuda çok iyiymiş. Dell zaten Amerika'da bir numaralı bilgisayar şirketi. Öyle söyleyeyim size. Tabii ben çok araştırdım. Ama bu fiyat bandında 165 Hz 1 milisaniye Full HD ve renkleri gayet iyi. Fiyat performans ürünü olarak <clears throat> bu ürünü buldum. Bence parasını sonuna kadar hak ediyor. Ben gerçekten renk canlılığı beni tatmin etti. Ayrıca bu kameradan gözüküyor ama şeylerde, siyah alanlarda grilenme falan denk gelmedim ben. Yani arkadaşlar bayağı canlı yani. Bayağı şu toprağa falan bakın. Yani benim önceki monitörüm VA panelde. VA panelde bu kadar canlı renk doygunluğu alamıyorsunuz. Maalesef. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Araba geçti şuradan. Aklınıza takılan soruları yorum olarak bırakabilirsiniz. Ayrıca zaten dediğim gibi direkt FreeSync Premium açıldı. Ezdiler bizi bu arada. Dediğim gibi monitör gayet güzel. Ayarlanabiliyor bu şekilde aşağı yukarı. Montajı çok basit. Hiçbir şey yok. Sıkıntısı yok. Öne arkaya da ayarlanabiliyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Aklınıza takılan soruları da sorabilirsiniz.